Zengin züppelerine karşı omuz omuza.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Bir kızı çok sevmiştik, gitmiştik kaçırmaya. Jantlar çelik, camlar filli. Çatça bir şahin ile kızın evinin önünde. Baktık ki iki züppe, onlar da gelmişler kıza sünmeye. Şekilleri çok yerinde, atlarında var poğaça, yanaştık biz de son sesle. Hayırdır ulan ipne, söylesenize bize çektiniz kime? Davutlar güldüler bize, baktılar halimize, hava mı atıyorsunuz? Boktu şahininizde bir anda girdim tribe, verdim sesi teybe, ara gazlayıp da vurdum drifte. Abortu egzozun sesi, milletin mahalleyi ve sonunda çıkıverdi. Manitanın pederi, hayırdır ulan gençler dedi, gecenin bu saati, söyleyin bakalım derdiniz ne ki? Arabadan iniverdim, babasına seslendim, ben senin kızını sevdim. Ona, ona gönlümü verdim, şimdi istiyorum kızı, o kalbimin hırsızı, vermezsen eğer sen kaçırırım kızı. Zengin pişleri de oradan hemen atlayıverdi. Davut Porşesinden indi, gösterdi hediyeyi pırlanta bir yüzük ile pahalı gelinliği. Peder gevşedi ve bizi defnetti. Biz gideli koyduk tabi, kızın seviyor beni, paramı bozamadı. İnsan yokmuş meğerse ama şunu unutmayın, bu yürek yeter size. Bak kaldık biz yine şahinimizle. Şimdi ne mi yapmaktayım? İllegal yarıştayım, yan veririm sokaklarda, polisten kaçmaktayım. O biçim ses değilsin sadım, çelik ahtoba çantım.
Şahine binmeyenin ağzını kırarım.